Değerli kardeşlerim, Kur'anı Kerim'de Buruc suresinde bir kıssa anlatılıyor. Tam da günümüzde Gazze'de yaşanan hadiseye uygun bir kıssa. Sanki aynı şeylerin yaşandığı bir hadiseyi Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere aktarıyor. Zulmeden kişilerin ne hale geleceklerini, sabredenlerin ne ile karşılaşacaklarını anlatan muazzam bir kıssa. Kur'an-ı Kerim'in farklı yerlerinde kıssalar görürüz. Allahü Teala bize eski ümmetlerin kıssalarını anlatır. Sebebini de فَقْصُصِ الْقَصَصَ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. İnsanlara eski ümmetlerin kıssalarını, eski ümmetlerin başına gelen hadiseleri anlat ki tefekkür etsinler. Aynı hataya onlar da düşmesinler. Eğer zulüm görüyorlarsa aynı zulmü daha önceden birilerinin de gördüğünü bilsinler, teselli olsunlar. Değerli kardeşlerim, bahsettiğim kıssa Ashabı Uhdud diye ifade edilen Buruc suresindeki kıssadır. Öncelikle ayeti kerimeleri okuyup izah etmeye gayret edelim. Rabbimiz buyuruyor ki: "Kutile ashabul uhdud ennâri zâtil vekûd." Tutuşturdukları ateşleri kuyulara doldurarak insanları o ateşte yakanlar var ya, bunlar lanete uğramıştır, bunlar kahrolmuştur, perişan olmuştur. Evet, eski dönemde tefsirlerde farklı ifadeler var. Ne zaman olduğu, kimin yaptığı hiç önemli değil. Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala hadiseye kilitlenmemizi istiyor. Buyuruyor ki ey insanlar, eski dönemde birileri vardı. İman eden kişileri çukurların içindeki ateşle beraber yakıyorlardı. Devamında idhum aleyha qu'ud. Onlar ateşin kenarına oturmuşlar ve hum ala ma yef'alune bil müminine şuhud. Müminlere yaptıklarını da seyrediyorlardı. Derin hendekler açmışlar, içini ateşle doldurmuşlar. Harlayan ateşin içine müminleri, inananları atıyorlar. Onlar da orada yanıyorlar. Bu hainler, bu zalimler oturmuşlar, onları seyrediyorlar. Peki bunu niçin yaptılar? Sebebi neydi? Rabbimiz buyuruyor ki: وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ اِلَّا اَنْ يُؤْمِنُوا بِاللّٰهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ اَلَّذ۪ي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Yerin ve göklerin mülkü kendisine ait olan, hamde layık olan, son derece güçlü olan Allah'a inandıkları için bu zulmü onlara reva görmüşlerdi. Yani o ateşe atılan müminler diyorlardı ki, bu yeryüzünün sahibi Allah'tır. Allah ne derse o olur.
Allah'ın dediğinden başka hiçbir şey bizi ilgilendirmez. Ey ilahlık taslayan krallar, siz ilah olamazsınız. Burada Allah'ın dediği olur. Biz Allah'a inanıyoruz dedikleri için bu zulmü onlara reva görmüşlerdi. Vallahu ala kulli şeyin şehid. Ama Allah her şeye şahitti. Her şeyi görüyordu Allahu Teala. Onların bir hesabı vardı, Allah'ın da bir hesabı vardı. Devam eden ayeti okuyup sonra güncellemeye gayret edelim ayeti celileleri. Rabbimiz buyuruyor ki: İnnellezîne fetenul müminîne vel müminat. Mümin erkeklere ve mümin kadınlara bu işkenceyi yapanlar, bu azabı tattıranlar var ya, sümme lem yetûbû, sonra da tevbe etmediler, felehum azâbu cehennem ve lehum azâbul harîk. Onlar için onları cehennemde devamlı yakacak ateş var onlara. Dünyadayken birçoğu yaptığı zulmün karşılığını bulmuştur. Allahü Teala bazılarını da ahirete erteler. Müminler dünyadayken bir kere yandılar, şehit olarak ebedi cennete gittiler. Ama bu hainler, bu zalimler cehenneme girdikleri zaman devamlı yanacaklar ve asla ölmeyecekler. Devamlı yanacaklar, asla ölmeyecekler. La yemutu fiha ve la yahya. Allah öyle buyuruyor. Cehenneme giren kafirler ne ölecekler ne de güzel bir hayat yaşayabilecekler. Peki müminlerin durumu ne? İnnellezîne âmenû ve amilussâlihat. İman edip salih amel işleyenler, gelen musibetler karşısında sabredenler, Allah'ın adamı olan kişiler var ya, lehum cennatun tecri min tahtihel enhar. Köşklerinin altından nehirler akan her türlü nimetlerin olduğu cennetler onlara aittir. Ve zâlikel fevzul azîm. İşte büyük kurtuluş budur. Onlar dünyadayken tıkırları yerinde gibi görünebilirler o zalimler, ama öldükleri anda işkence başlayacak. Firavun'dan bahsederken Allahu Teala اَنَّارُ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا غُدُوًّا وَعَشِيًّا. Sabah akşam cehennem onlara gösterilecek kabirdeyken ve يَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ اَدْخِلُوا آلَ فِرْعَوْنَ اَشَدَّ الْعَذَابِ. Kıyamet koptuğu zaman denecek ki şu Firavun'u ve adamlarını azabın en şiddetlisi olan cehenneme sokun denilecek. Bunlar da o akıbeti görecekler. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala burada Ashab-ı Uhdud'dan bahsetti. Ne yapmışlar? İman eden kişileri ateşte yakmışlar, oturup seyretmişler, bir de zevk almışlar. Bugün maalesef Gazze'de aynı hadise yaşanıyor. İsrail denen o hainler, zalimler, Siyonistler Mazlum insanların üzerine bomba yağdırıyorlar. Bombalarla beraber o insanları yakıyorlar. Oturdukları yerden, ekranlarından, televizyonlarından bunu zevkle seyrediyorlar. Allah buyuruyor ki, önceden aynı şeyi yapanlar oldu ama yanlarına kar kalmadı. Mümin bir defa acı çeker ölür, ondan sonraki hayat kendisi için huzur ve mutluluk olur. Ama siz bunun karşılığını bulacaksınız Allah buyuruyor. Maalesef dünya da seyrediyor. Sadece Müslüman halklar biraz tepki gösteriyor. Korkarım alışmaya başladık. Bu çok daha büyük felakettir. Alışmayalım. Onlara karşı kinimizi hep diri tutalım değerli kardeşlerim. Onlara karşı zerre kadar sevgimiz, muhabbetimiz olmasın. Onlara zerre kadar destek vermeyelim. Onlara karşı kinimizi diri tutalım, çocuklarımıza da bunu anlatalım. Allahü Teala o zalimlerden intikam mutlaka alacaktır. Önceki bütün zalimlerden intikam aldığı gibi. Peki kimin eliyle yapacak bunu? Müminler çalışırlar, gayret ederlerse Allah müminlerin eliyle onlardan intikam alır. Müminler bunu hak etmezse mazlumların ahını Allah bırakmaz. Allah'ın çok ordusu vardır. Velillahi cunudus semavati vel ard. Yerin ve göklerin orduları Allah'a aittir. Rüzgar ile, fırtına ile, dolu ile, sel ile, sivrisinekle bile Allah intikam alır.